Çok fazla veri var yani rüzgar santrallerinde üretilen. Biz bu veriyi alıp yeşil enerjiye çeviriyoruz.
Enerji santralleri çalışırken büyük miktarda veri üretiyor. Bu verilerin doğru işlenip yorumlanması santralin hem verimlilik hem de gelecek performansı açısından çok önemli. Kavaken bu veriyi yapay zeka kullanarak işliyor ve santralin verimini önemli ölçüde arttırmayı başarıyor. Şirketin kurucusu ve C E O'su Türbinlere fısıldayan adam Bora Tokyay, Enerji Günlüğü'ne anlattı.
Çok fazla veri var bu enerji santrallerinde, rüzgar santrallerinde üretilen. Biz bu veriyi alıp yeşil enerjiye çeviriyoruz. Temelinde yaptığımız bu. Veriyi alıyoruz, ilave enerji üretiyoruz diye düşünebilirsiniz. Şöyle ki bu verilerin içinde çok ciddi değer var esasında. Ama bu veriler üretiliyor, akıyor, akıyor. Bunları biz yeni yeni kullanmaya başladık sektör olarak. Bayağı geriden geliyoruz esasında. Biz ileri seviye analitik yapay zekayı kullanarak bu verilerin içinde performans düşüklüğü verilerini yakalıyoruz. Olası arızaları önceden görüp engelleyerek rüzgar türbinlerinin veya işte güneş santrallerinin üretimini arttırmasını, kayıplarını azaltmasını sağlıyoruz. Marifet de biraz orada çok ciddi bir veri madenciliği ile birlikte yapay zeka ile biz türbinlerin geçmişteki performansını e, görerek o performanslardan sapmalar var mı yok mu onu anlayabiliyoruz. Bir e, otuz tane parametreyi birbiriyle çarpıştırıp acaba arızaya giden bir yol içine girdi mi girmedi mi onları erkenden tespit edip bunların engellenmesini sağlıyoruz. Bu, bu bilgi esasında verinin içinde var. Sadece buna doğru açıdan ve doğru uzmanlıkla bakmasını bilmek lazım. Biz de onu sağlıyoruz. Şimdi, şimdi yapay zeka kelimesi de malumunuz herkes kullanıyor. O yüzden biz de biraz dikkatli olmak istiyoruz ama burada gerçekten hani yapan yapmayan herkes yapay zeka yapıyorum diyor ama bizim buradaki şeylerimiz gerçekten hani e, türbün, her türbünü kendi özelinde öğrenmek, burada bir sürü parametreye birden bakarak bunu yapabilmek yapay zeka ile mümkün. Eskiden düz çizgi olan bir şeyi biz yapay zeka ile her türbün özelinde öğrenip esasında çok daha ince detaylarına bakabilir hale geldik. Bu yapay zekadan önce mümkün değildi. Ben şimdi her türbünü kendi özelinde ekstra efor sarf etmeden yapay zeka ile tanıyabiliyorum. Eskiden bu mümkün değildi. Biz bazen çocuğa benzetiyoruz. Bu türbünler bizim çocuklarımız. Biz onların gelişim döneminde onları yeteri kadar iyi tanıyabilirsek, ergen yaşlarına, on yaştan sonrasına geldiğinde ne tür problemlerle karşılayabileceğimizi, onları nasıl yönetebileceğimizi daha iyi anlarız.
Hı hı. Hı hı.
Türbinlerimiz de öyle. Türbinler yaş aldıkça problemlerini ben bu veriden bilgiyi çıkartarak daha iyi tanırsam, yaşlandıkça, problemler çıktıkça onları nasıl yönetebileceğim veya önceden nasıl öngörebileceğimi ortaya çıkarmış oluyorum. En çok deneyim rüzgarda, şimdi bazı müşterilerimizle birlikte güneşe ve hidro elektrik santrallerinde başladık.
Yapay zeka destekli bu hizmetin bedeli ise kazandırdıklarının yanında oldukça mütevazi.
Evet, şimdi bu tabii ki takdir edersiniz ki sahadan sahaya müşterilerin o türbüne hali hazırda ne kadar dikkatli, ince baktığına göre değişiyor. Ama bizim yakaladığımız vaka çalış, yaptığımız vaka çalışmaları, müşterilerden aldığımız geri bildirimlere göre baktığımızda ortalamada, onun üstüne çıkanlar da oluyor ama yüzde bir ila yüzde üç, yüzde dört gibi rakamlara ulaşabildiğimizi görüyoruz. yüz megawattlık bir santral deseniz hani Avrupa fiyatlarında baktığınızda bu yılda yarım milyon dolarla iki iki buçuk milyon dolar gibi bir şeye denk geliyor. Şöyle düşünün, ilave yatırım yapmadan yüz tane türbününüz var, ilave yatırım yapmadan üç dört tane türbün bedavaya koyuyormuşsunuz. Biz aylık ödeme şeklinde ilerliyoruz. Aldığımız rakam bu kazandırdığımız değerin çok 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 altında. Kapasite, kurulu güç olarak baktığımızda biz iki gigawata yaklaşan bir e, portföyümüz mevcut.
Kavaken ürünü ve verdiği hizmet konusunda oldukça iddialı bir firma.
Türbinler de konuşuyor. Türbinler de ne yaptığını, nasıl davrandığını, bir durum karşısında nasıl tepki verdiğini size ürettikleri veriyle size anlatıyorlar. Onu anlayabilmek lazım, onu deşifre edebilmek lazım. Sonra da onu alıp tamam ben seni anladım türbün ama düzeltmek için şunu yapmak lazım diye de geri döndürüp tekrar ona e, bu iletişimi çift yönlü hale getirmek lazım. Şimdi bizim sektörümüz biraz daha dijitalleşme anlamında olgunluk seviyesi bir tık daha geriden geliyor. Enerji sektörü hep öyle olmuştur. Geçtiğimiz beş on yılda hep veriyi al ve görselleştir tarafına odaklanıldı. Bizim geldiğimiz nokta, tamam bunu yapıyoruz da o verinin içindeki bilgiyi çıkartıp yapay zeka ile müşterinin önüne koyabilirim. Bunu yapan çok Türkiye'de zaten e, firma yok. Yurt dışından bazı firmalar var. Ama onlar da bizim kadar yapay zekayı otomatize edebilmiş, operasyonel, operasyonel hale getirebilmiş durumda değil. Bize en farklı kılan özellik de o. Biz müşterinin önüne lokmayı koyuyoruz. Problem burada diyoruz. Düzeltme yolları şunlar olabilir diyoruz. Müşteri onu analiz edip kendi kararını, yine son kararını veriyor. Yani yapay zeka desteği sunuyoruz diyelim. Biz bunu Tarentum'dan spin-off olarak kurduk. Tarentum üç dört yıllık bir geçmişi var. Tarentum'da biz farklı alanlarda yapay zeka ile ilgili çözümler üretiyorduk farklı sektörlere. Odaklandığımız alanlardan biri de yenilenebilir enerji sektörüydü, rüzgarla başlamak üzere. Bu yılın başında da oradaki ürünümüzü öyle bir noktaya getirdik ki artık tamamen Tarentum'dan ayrılıp Kavaken marka ismiyle yeni bir firma olarak ortaya çıktık. Dolayısıyla resmi kuruluş bu yılın başı ama geçmişinde bayağı bir birikim ve beraberinde getiriyoruz.
Türkiye'de ürünü geliştirip tecrübe kazanan Kavaken gözünü yurt dışına dikti. Bora Tokyay şirketin büyüme hedeflerini anlattı.
Yani Türkiye'de biz bütün müşterilerimizle çalışmak isteriz. Yani on bir gigawattsa şu anda on bir gigawattın on birinde çalışacağız. Ama bizim esas hedefimiz Türkiye değil. Ee, Türkiye çok güzel pazar, öğrenmek için, kendini geliştirmek için harika bir pazar ama biz inanın bu alanda Türkiye'den globale yayılan e, ve başarı yakalayabilecek bir firmayız. O yüzden de müşterilerimiz de sağ olsunlar bizi çok destekliyorlar. Ya gerçekten Türkiye'den çıkıp bu alanda rakiplerine, yurt dışındaki rakiplerinden daha iyi bir noktaya gelebilecek bir firmayız esasında. Dolayısıyla bizim hedefimiz evet Türkiye'de büyüyeceğiz inşallah, müşterilerimizi memnun ettikçe daha da artacak. Ama esas hedef ilk etapta Avrupa ki iki bin yirmi üçün başında orada ofisimizi kuruyoruz. Ardından da Amerika.
Startup olarak kurulan şirket, önemli yatırımcılardan maddi ve manevi destek almış durumda. Yeni dönem için yatırım turu devam ediyor.
Temel mesaj şu esasında, gerçekten verinin içinde çok kıymetli bir değer var. Bu değeri sahayla birlikte çalışarak çıkarıyoruz biz. Sahanın kooperasyonu, işbirliği burada çok kritik oluyor gerçekten. Ama günün sonunda en çok yine onların işine yarıyor. O yüzden Türkiye'de güzel bir şey yakaladık. Bunu Avrupa'ya, ardından da Amerika'ya açmak için de biz her türlü desteği almaya ve her türlü işbirliğine de çok sıcak bakıyoruz. Biz ilk Tarentum'dan spin-off'u yaparken de bir yatırım aldık. Türkiye'nin en güzide iki yatırımcılarından, kurumlarından, venture capitalistlerinden işte re-pie ve Boğaziçi Ventures bizim yatırımcımız oldu. Aynı zamanda o aşamada çok kilit iki melek yatırımcı, hatta yatırımcı slash advisor'ı aramıza kattık. Yetik Kadri Mert, Enerjisa'nın eski C E O'su, S T F A'nın eski C E O'su. Olcayto Yiğit, Vestas Türkiye'nin eski genel müdürü, sağ olsunlar, onlar da tura katıldılar ve bizim ekibimizin bir parçası oldular esasında. Hissedar da oldular ve bize sağladıkları vizyonla, bağlantılarla, yön göstermeleriyle gerçekten ekibimizin gerçekten bir parçası oldular. Bize inanılmaz faydaları oldu. Şu anda bir yatırım turunun içindeyiz. E, yatırım turunu da yakında kapatmak üzereyiz. E, orada bireysellere de bir kontenjan açacağız.